Yeni yılın ilk videosu, beni mutlu eden birkaç şeyi paylaşarak başlayalım bu videoya. Öncelikle her videoda iki tane dislike var. Galiba nazar değmesin maşallah <laughs> amacıyla atılmış dislike'lar bunlar. Öyle yorumluyorum. Onlara teşekkür ederim o iki arkadaşa. Bir diğer mesele de aslında benim YouTube'a video atma amacım hem e, bu işin yapılabileceğini göstermek, hani herkesin yapabileceğini göstermek, hem de A otuz birin kitlesini biraz değiştirmek. Fark ettim ki onu da başardık galiba. Şu son zamanlarda Altima'nın adı çok fazla geçmeye başladı. Çok fazla A otuz bir projesine başlandı. İşte farklı dönüşümler, işte Skyline dönüşüm, R B yirmi beş D falan filan. Bayağı kitlesini değiştirdik gibi. Yaş olarak da mesela hani bana ulaşıyorsunuz, teşekkür ederim. Yaş ortalamasını bayağı aşağıya çektik. yirmili yaşlarda A otuz bir sahipleri yaygın artık. Bunun için de size teşekkür ederim. Galiba yaklaşık on on beş arası insana A otuz bir aldırdık. Sadece bana ulaşanları söylüyorum. Bunlar mutluluk verici. Hadi şimdi short shifter'ın montaj videosuna geçelim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine ben. Bugün short shifter'ımızı A otuz birimize takacağız. Nismo short shifter'ın montajını yapacağız. Montaja geçmeden önce dışarıda biraz bahsedeyim bu arkadaştan. Neden aldık? Ne işe yarar? Ne gerek var? Aynı zamanda bu vites topuzu, Tomei vites topuzunu da takacağız hazır short shifter'ı takmışken. Şimdi bu short shifter'ın amacı, özetlemek gerekirse, e, vites yollarını, hani birden ikiye geçerken mesela vites yollarını kısaltmak. Peki bunu neden yapıyoruz? Ne amaçla yapıyoruz? Ben kendi kullanım amacımı söyleyeyim. Şimdi driftte mesela özellikle viraj geçişlerinde vites yükseltirken yeterince hızlı olmazsanız eğer araba düzeliyor. Bütün arabanın momenti kayboluyor. Yani hızlı vites değiştirmeniz lazım. Ha tabii ki tamam, hızına şu anda yetişiyoruz ama hani bu kardeş, bu short shifter dediğimiz şey bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yolları kısaltarak vakit kaybının önüne geçiyor. Aynı zamanda daha hisli, daha hissiyatlı vites geçişleri sunuyor size. E bu da missing shift dediğimiz vites kaçırmalarının önüne geçiyor. Hani üçe atayım derken beşe atmak ya da ne bileyim bire atmak gibi problemlerin önüne geçiyor. Çok daha kaliteli bir, e, sürüş keyfi sunuyor. Kısacası sürüşte vites geçişlerinden doğan sürüş keyfini baltalayan etkenleri devre dışı bırakıyor diyebiliriz. Oldukça da, e, kullanışlı bir ürün. Bu da yani hazır çubuğu yenilemişken vites topuzumuzu da yenileyelim dedik. Tomei'nin böyle Drakon malzemeden yapılmış vites topuzunu aldık. Şimdi montajına geçecek olursak, sökmeden önce, öncesinde ve sonrasında yine bu açıdan bir çekeceğim. Aşağı yukarı aradaki farkı görmeniz için vites yollarının uzunluğunu göstereyim. İşte vitesteyken de böyle bir boşluk var mesela. Sökmeye başlayalım. İhtiyacınız olan aletler segman pensesi, on numara lokma ve lokma anahtarı. İşte önce vites topuzunu çıkaracağız.
Sonra şu çerçeveyi alacağız. Kastırarak, vidası yok bunun. Sonra on numara lokmayla şu civataları sökeceğiz. Civataları söktükten sonra şu ikinci körüğü alacağız. Direkt geliyor zaten. Hop. Evet. Segman pensesinin görevi şimdi. Şu gördüğünüz segmanı alacağız. Evet, segmanı aldık. Normalde bu segman kapama pensesi, segman açma pensesi değil. Yanlış segman pensesini almışız yani. Bunu da böyle şuraya koyalım. Bu direkt gelecek şimdi. Hop. Şimdi takmadan önce bu ikisini bir karşılaştıralım isterseniz. Şimdi şöyle tuttuğumuzda ne fark görüyoruz? Alttan ikisini hizaladım. Bir kere şey farklı. Sadece boyu kısa aslında ya. Başka bir fark görünmüyor. Ha bir de şey, şu alt kısımlara dikkat ederseniz eğer şu mesafe de daha kısa. Dikkat ettiyseniz eğer. Ayrıca üstten de e, şu mesafede Nismo'da daha kısa. Aradaki fark bu yani. Aslında O M shifter'ı da short shifter'a çevirmek mümkün yani. Bunu dışarı aldık. Bunu takmadan önce şöyle etrafını bir yağlayalım. Yağladık ve yandan baktığımızda bükümü bu şekilde olacak şekilde yerine takacağız. Yerine oturdu. Şu segmanı takacağız. Segmanı takacağız, sonra toplayacağız. Körüğü de taktıktan sonra şimdi Tomei vites topuzunu takacağız. Evet, sıktık. Şimdi görüntü olarak ilk gördüğüm şey şu mesafe gözle görülür bir biçimde aşağıya düştü. Kısaldı yani. Görüntü olarak gerçekten enfes oldu ya. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. El freni butonu ve vites topuzu içeride çok güzel bir görüntü oldu şu an. Beğendim bayağı. Aslında bunun ortasına böyle bir Tomei logosu da geliyor. Ancak bu şimdi kullandıkça biraz daha sıkılabilir hale gelecek. Biraz kullanıp iyice sıkıp sonra bu logoyu tam böyle paralel olacak şekilde ayarlayacağım. Öyle yapıştıracağım. Görüntüyü beğendim. Şimdi ee, hissiyata bakacak olursak önce vites yolları olarak değerlendireyim. Vites yolları olarak değerlendireyim. Yol aslında böyle vay be diyeceğimiz kadar kısalmadı. Zaten vites yollarını yüzde on kısaltmayı vaat ediyordu. O da zaten çok belirgin hissedilecek bir şey değil. Bunun asıl olayı solid shifter olması, yani daha hisli vites geçişleri sunması. Nismo'nun solid shifter ürünü var, bir de quick shifter ürünü var. Quick shifter yüzde elli kadar vites yollarını kısaltmayı vaat ediyor. Ancak bu şanzıman için uyumlu quick shifter olmadığı için solid shifter almak mecburiyetinde kaldım. Farklı markaların yüzde elli kadar vites yollarını kısaltan shifterları mevcut. Onları tercih edebilirsiniz. Ben hani arabamda Nismo olsun diye böyle bir parça tercih ettim.
Vites yolları da çok kısalmadı ancak vites geçişleri çok daha hisli, yani hissedilir derecede hisli hale geldi. Çok daha net, çok daha keskin hale geldi. Bunu sevdim. Yani şöyle kullandığım zaman gerçekten güzel oldu yani. Hatta bak şu anda da otomobil kullanıyormuş gibi yaptığımız zaman hani vites yolları da aslında biraz daha kısa sanki hissedebiliyorsunuz aslında. Lütfen kardeşim ben manuel seviyorum ya esprisi yapmayın. <laughs> Olay bu. Görüntü olarak gayet güzel oldu. Hissiyat olarak gayet hoş oldu. Sevdim. Şu mesafenin kısalması gerçekten hoş oldu. Koltuğumuzu da alçaltmamız lazım. Koltuk biraz yukarıda şu an. Yani biraz daha sürüş pozisyonunun aşağıya düşmesi lazım. O zaman çok daha kaliteli olacağına eminim. Solid shifter'ımızın montajını yaptık. Geçişler çok daha hisli oldu, güzel oldu. Ben beğendim. Tabii sürüş keyfine etkisini en iyi sürüş esnasında keşfedebiliriz. Sürüşte de test ederiz. Test demişken gelelim. <laughs> Siz hep güzel tarafını izliyorsunuz bu işin. Bir de ee, kameranın arka tarafındaki olaylardan biraz bahsedeyim. Şimdi yay taktık biliyorsunuz. Hem uzun zamandır drift videosu gelmiyor, hem yay taktık, yayın test videosu gelmiyor. Neden? Çünkü otomobille gazlayamıyorum. <laughs> Neden gazlayamıyorum onu söyleyeyim. Şimdi bu motorla neler yaptık? Ee, üç yüz elli Z'ye dağ yolunda drift yaptık. Sonra otopark nokta com Sinan abiyle otodromda drift yaptık. Orada bayağı zorladık. Stok bir üç yüz yirmi beşin yapamayacağı şeyleri yaptık. Bayağı zorladık arabayı. E benim kanaldaki videolar var. Bir de bunun yanında hiç internette olmayan, videosu olmayan sürüşlerimiz var. Driftlerimiz var. Arabayı bayağı zorladık yani. Artık benden bu kadar demeye başladı motor. Sanırım bu kanalda motor toplama videosu da izleyeceksiniz. <laughs> Şöyle, şimdi bu motorun e, yeniden toplanması lazım. Hafiften sesler gelmeye başladı. Ben de ayağı yerden kesilmesin diye arabayı çok zorlamıyorum şu sıra. Bu süreçte acaba hani başka bir motor koyabilir miyiz diye farklı motorlar baktım. Ancak finansal olarak mantıklı bir motor karşıma çıkmadı. Swap yerine bu motoru kendim toplayacağım. En düşük maliyetle bu motoru toplayıp tekrar arabaya koyacağız. O şekilde gideceğiz. Drift videolarının gelmemesinin, test videosunun gelmemesinin, aracı yürür halde görmemenizin sebebi bunlar. Görünüşe göre bu kanalda motor toplama videosu da izleyeceksiniz. Çünkü galiba bu motoru yeniden toplayacağız. Finansal olarak mantıklı bir motor bulamadığımızdan dolayı. Bu videodan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.